Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce video çektiğimin devamını getireceğiz şu anda. Yine Roblox'tayız. Bekleyelim açılmasını. Tabii kardeşim yine ağlayarak ses çıkartıyor. Buna girmiştik zaten, belli oluyor hangisi girmiştik. Şimdi acaba zor modu al açabilecek miyim? Bir tane daha vardı ama onu unuttum. Bakın ha, zor mod, kıyamet modu. Kıyamet moduna bile giremiyorum arkadaşlar. Klasik oyun, yalnızca seviye. Allah, kullanıcı ürünü. İkide bir onu yapmak zorundayım arkadaşlar. Ne istiyor ki bu bizden şu an? E, hemen oynaya basmayacağım. Eğer silah değiştirme varsa silahımı değiştireceğim. Bir dakika arkadaşlar, tıklamıyor. Neyse oyna diyelim. Ne çabuk daha yeni geldik oyuna. Bak yirmi sekizde bitiyor. otuz ikide yirmi ikide bitti. Yo! Değiştirilme. Lan bir şey oldu lan silahıma. Bomba ister misiniz? Bu arkadaşa benziyor, canı az. Vursam bir tane. Ha, bu benim arkadaşmış. Sen oradan nişan al. E ben nereden nişan alacağım? Bunu çalıştırdım mı gerizekalı? Çalışta, çalıştırırsam da şaşarım. O yüzden yeniliyoruz. Lan ne oluyor lan? E niye olmuyor? Beş tane zombi varmış. Zombiler. yüz milyondan fazla olsa. Ya abi deniyorum deniyorum olmuyor ya. Bu silah da yani amma da abartmış. Bir iki tane üç tane dedi, beş tane tamam. Ha. Arkadaşlar bir mantık buldum. Bırakın kendiliğinden ateş ediyor.
Şimdi ben işte görüyor musun? Oha, hayvan gibi. Gel küçük küçük gel. Ya nerede arkadaşlarım? E bunları istiyorlardı. Yerlerinden kaçtım rahat. Gel. Ben ne iş yapacağım? Abi ama ya. Ya nereden? Tamam. Gel. Aa, hayvan gibi yapma. Taramam lazım. Lan nereden geliyorsun? Allah şükürler olsun lan çalıştı. Hala bunu yapamıyorum. Tek başına zor olduğunu biliyorum kanka. Şimdi sana arkadaşlara da yardım alacağım yani. Şu arkadaşlardan yardım almak için onun yanına gidiyorum. Siz diyorsunuz arkadaşlar, kusura bakmayın. Kusura bakarsanız da bakın. Zombi kardeş. Niye burada beni bıraktınız? Ağlayacak mıydınız yoksa? Ağlamayın ha. Çalıştırdım, sana bir yardım daha geldi. Çocuklar toplanın. Hele burada en iyisiydi ha. Böyle pat diye vurdu böyle. Tam saklamaydı. Yok. Eğil. Eğil eğil. Sus sus. Eğil. Şu an yatarak gidiyorum. La asker kıyafeti seviye o da öldüreceğim.
Ulan benimki de asker kıyafeti. Numara yazıyor. Numara abi. Benim adım arkadaşlar. Beni eklemek isteyenler ekleyebilir. Adımı hemen söylüyorum. M A U T kırk altı. M M harfi küçük. M A U T kırk altı. kırk altı birleşik M A U T'a. Demiri var bak. Bu iyi ha. O şeyi. Kral. E sen de şimdi. Arkadaşlar saçma değil mi? Sende kalkan varsa bende niye yok? Şimdi bunun mantığını ver Allah aşkına. Az önce bir arkadaşımdan öğrendim böyle. Lazım. O bomba atsana götünü sokarım ha. Lan oğlum seni o bombanın götünü sokarım dedim mi dedim. Sana uy küçük küçük kafana vurayım. Dur dur bana bırak bana bırak. Bana bırak. Ulan bana bırak diyorum. Bana bırak. Ya bırak diyorum. Bomba attı. Patlayacak. Ya geberin lan. Oy. Ay. Son anda artık. Sıradaki. Sıradaki. Sıradaki gelsin. Sıradaki bu mu? O sıradaki. Ha harita değişiyor. Harita değiştiriliyor.
Arkadaşlar ne olur, ne olur abone olun, sizlerle birlikte yüz milyondan fazla abone olarak birlikte yenelim bunları. Ya da bunları. Lan ben niye böyle gidiyorum? Arkadaşım yanıma gitseydim daha iyi olur. Hala aynı arkadaşla mıyız? Bu farklı bir arkadaş sanki. Bu aynıysa o zaman gerisi de aynı. Başlıyoruz. Çalıştıralım mı gelecek? Hı. Öldürsün gerizekalı doğru. Ben yüz elli kişi öldürmeye çalışıyorum. Hmm, devam devam. Hmm. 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 Gelirim lan. Arkadaşlar pardon. Şeyde olduğumu unutmuşum. Devam edelim. Videoda olduğumu unutmuşum. Daldım bir anda öyle. Şuradaki şey öyle şeyi görüyor musun? Şurada bası var mı? Canı fazlası şu an olmuş çünkü canı çok fazla.
Çalışın, düzgün çalışın lan. Lan kapatmıştım birlikte. Sadece olan mı var burada? Füze olacak. Yardım geliyor. Ateş edeceğim. Kısa mermisi de bitiriyor. Ve Lan bana şekil mi yapıyorsun lan sen? Bana şekil taslama. Adam ol. Lan adam olacaksınız lan. Gel. Arkadaşıma gitmeyin, bana gelin. Saattir ki duvara sıkış. Ya senden korkan senin olsun. Kahramanlık yapıp seni kurtarıyorum lan. Teşekkür alayım. Lan ateş. Ay. Arkadaşlar öldürdüğü zaman en arkadan devam ediyor. Bu füze misyonu. E böyle olacak. Attı.